Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Uluslararası Üniversite Sporları Federasyonu tarafından verilen Sağlıklı Kampüs Sertifikası çalışmalarında tarihi bir başarıya imza attı. Bronz, gümüş, altın ve platinyum seviyelerden oluşan sertifika sistemi kapsamında istenilen 100 kriteri başarıyla tamamlayan ÇOMÜ, Türkiye'de ilk kez platinyum seviyeye ulaşan üniversite oldu. ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Profesör Doktor Hüsnü Levent Dalyancı, Profesör Doktor Arda Aydın, Sağlık Kültür Spor Dairesi Başkanı Deniz Canıtez, Spor Birliği Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Deniz Ünver ve beraberindeki ekip rektörlük makamında 28 Şubat 2025 tarihinde ÇOMÜ'nün Platinium Seviye FISU Sağlıklı Kampüs Sertifikası almasını pasta keserek kutladı. Rektör Erenoğlu yaptığı açıklamada öğrencilerimizi, akademik, idari personelimizi ve Çanakkale halkını sporla buluşturmak istiyoruz dedi.
Üniversitelerin eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı faaliyetlerin yanında hem öğrencilerimizi hem de idari ve akademik personelimizin yanı sıra biliyorsunuz Tazeleme Üniversitemiz de var, Çocuk Üniversitemiz de var, kreşimiz de var. Artı halkımız, Çanakkale halkını da olabildiğince sporla buluşturmak istiyoruz. Amatör ve profesyonel kapsamda. Tabii bu faaliyetleri uluslararası düzeyde akredite ettirmek hem kurum için kazanım hem de prestij noktasında. Biz de bu noktada Yüksek Öğretim Kurulumuzun stratejisine uygun olarak üniversitemiz kampüslerini, başta Terzioğlu kampüsü olmak üzere spor dostu kampüs ilan etmek üzere yaklaşık bir yıl önce bir çalışmaya başladık. Değerlendirme kriterlerinin bir tanesi de az önce belirtmiş olduğunuz FISU akreditasyon, yani sertifikasını almak veya FISU tarafından, organizasyon tarafından sertifikalandırmaktı. Şükürler olsun ki bugün itibarıyla bu ay içerisinde sonuçlandı. Türkiye'de sadece iki üniversite akredite ve bronz olarak, düzeltiyorum, platinyum olarak, platin sertifikalı olarak en yüksek standartta sahip akredite üniversite Çanakkale 18 Mart Üniversitesi. Bu spor dostu kampüs değerlendirme sürecine de olumlu olarak yansıyacağını düşünüyoruz ve uluslararası ölçekte biliyoruz. Ben bu kapsamda özellikle Spor Birliği Koordinatörümüz Doktor Öğretim Üyesi Deniz Ömer Hocamıza, SKS dairemize, tüm ilgili çalışanlarımıza, Yine süreç içerisinde çalışan öğrencilerimize ben çok çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Umuyorum ki bu heyecanla birlikte, bu ivmelenmeyle birlikte 19 Mayıs 2025 tarihinde sonuçlar açıklanacak olan Spor Dostu Kampüs Projesi kapsamında da başvurularımızı bugün itibariyle, Cuma itibariyle tamamlamış durumdayız. Türkiye'de akredite ve spor dostu kampüs olarak ilan edilecek 15 üniversiteden biri olarak bu konuda da ilgili yatırım bütçesinden yüksek miktarda, yüksek meblağda bir bütçe ekstra alacağız diye bekliyoruz, ümit ediyoruz ve bu bütçeyi de sadece spor faaliyetlerinde umuyorum ki öğrencilerimiz ve personelimiz için kullanacağız. Üniversitemiz için hayırlı uğurlu olsun. Pek çok çalışmayı aynı anda yürütüyoruz eş zamanlı olarak. Hem araştırma geliştirme anlamında TÜSEB projelerimiz sayısı arttı, TÜBİTAK projelerimizin sayısı arttı, nitelikli Q1 yayınlarımız son dönemde arttı. Kentle birlikte, kente entegre birçok plan proje çalışması devam ediyor. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Mesai mefhumu gözetmeyen. Dolayısıyla biz her noktada Çanakkale 18 Mart Üniversitesi olarak kamuyla birlikte, özel sektör ve özellikle sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte sahaya, bölgemize, ülkemize ve uluslararası ölçekte katma değer sağlamaya devam ediyor olacağız. Tekrardan hayırlı olsun.
ÇOMÜ Spor Birliği Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Deniz Üniversite, yaklaşık bir yıldır titizlikle yürüttükleri spor dostu kampüs çalışmalarının bu sertifikayı getirdiğini belirtti.
Daha yeni 15 Ocak'ta Türkiye Üniversite Sporları Federasyonumuz, YÖK Genel Sekreterliğimiz ve Uluslararası Üniversite Sporları Federasyonu Başkanımız Toronto'da buluştular. FISU'ya üniversitelerimiz nasıl monte olabilir, uluslararası sertifika nasıl alabilir diye bir toplantı yaptılar. Bizim en büyük avantajımız yaklaşık bir yıldır yürüttüğümüz YÖK'ün Spor Dostu Kampüs kriterleri kapsamındaki etkinlikler içerisinde FISU'dan haberdar olmamız, Sayın Rektörümüzün bir yıl önceki talimatları eşliğinde bu 100 maddeyi işlememiz bize bu başarıyı getirdi. Gerçekten de 100 maddenin 100'ünde de başarılı olan üniversitemiz çok hızlı bir şekilde 4 kademeli bronz, gümüş, altın ve platinyumdan oluşan sertifikaları hızlı bir şekilde alarak bir Türk üniversitesinin ilk defa platinyum sertifikalı FISU üyesi oldu. Bu konuda tabii tüm birimlerimiz fazla çalıştılar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Üniversitemizin bu gururunu herkesle şu an paylaşarak mutluluğumuzu da paylaşalım diyorum.